Arkadaşlar, bugünün enerjisini sizlere tabii ki tarot açılımıyla yapmak istedim. Çünkü Merkür'le Jüpiter'in çok güzel bir görünümü var. Az önce Instagram canlı yayınımda çok güzel bir şekilde burçlara göre aktarımlarını yaptım. Şimdi sıra tarot açılımına. Merkür sözcüklerle alakalıdır arkadaşlar. Ondan dolayı da tabii ki Jüpiter de bir yardım, şans, bolluk, bereketle alakalıdır. İşte bunların ikisini birleştirdiğimizde sizlere de bakalım aklımdaki kişi ne düşünüyorla ilgili bir açılım yapmak istedim. Bakalım o aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Tabii ki burada dediğim gibi partner ilişkisinde de düşünebilirsiniz ya da bazen mesela ablam benim hakkımda ne düşünüyor, patron benim hakkımda ne düşünüyor gibi de bunları da sorabilirsiniz. Bunların da açılımını yapmış olacağız. Yani kimin olduğunu tırnak içinde siz belirleyin. Ondan sonrası tabii ki açılımını yapmak da bana kalsın arkadaşlar. Şimdi melek kartlarımla beraber bakalım sizlere neler diyor, bu aklımdaki kişinin ne düşündü? Aklınızdaki kişi kim arkadaşlar? Bir şöyle odaklanın. Bir bakın bakalım gerçekten o aklınızdaki kişinin enerjisinde neler var neler yok. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Bugün enerjisi çok güzel. O yüzden de pozitif pozitif düşünün. Bakalım pozitif pozitif neler çıkacak diyelim. Ve aklınızdaki kişinin enerjisinde ne düşündüğüne dair açılımınıza baktığımızda. Birincisi, sizin bu kişiyle ilgili gelecekle ilgili planlarınız çok fazlasıyla çıkmış. Bu çok güzel bir şey. Hatta şöyle ki <laughs> güzel de bir kartımız çıktı. Burada mesela bu kişiyle özellikle de partner ilişkisindeyse böyle uzun vadeli olsun, çocuklarım ondan olsun. Mesela bazen bir kişiyi görürüz ya bundan çocuk yapmak ne kadar güzel bir duygu olur diye böyle hayallerini kurarsınız ya, işte böyle bir enerjiden de bahsediyoruz. Özellikle de bu aralarda onunla fazla böyle bir hayal, hayal, hayal dünyasında yaşıyorsanız bu etkileri de gösteriyor. Fakat şunu da gösteriyor, onu da söyleyeyim size. Hani bu aralarda bana çok soruyorsunuz ya, tarotta da çok fazla açılım yapıyoruz, astrolojide de fazla açılım yapıyoruz. Diyorsunuz ya, Gonca Hanım geri dönecek mi, geri dönecek mi, geri dönecek mi? Buradaki kartımız özellikle de böyle bir beklentiniz varsa, hani geri dönmesinin isteğinin fazla bir şekilde olduğunu gösteriyor. Geri dönecek mi? Birazdan bahsederim size ama sizde bunun düşüncesinin ve fikrinin fazla olduğunu gösteriyor. Hani bir geri dönsün isteği. Bazen bunun tabii ki pozitif bir kartımız çıkmış, ona bir şey söylemiyorum ama bazen sırf kibir içinde, bazen sırf kendi egomuzu tatmin etmek için de bu geri dönsünleri fazlasıyla isteyebiliyoruz. Diyoruz ki hani sen benden nasıl ayrılırsın, sen bir geri döneceksin bana, ondan sonrasında da benim egom bir tavana vursun, ondan sonrasında ben sana hayır diyeyim diye böyle düşünceler de olabiliyor. Ama burada nefsle mücadele yapıyorsunuz. Benden size tavsiye, buralara çok girmeyin, bu toplara çok girmeyin. O içinizi yakıp duruyor ondan dolayı. Şimdi o geri dönebilir, problem değil ama ondan sonrası size çok çektirebilir. Ondan dolayı söylüyorum. Ama burada güzel ve pozitif hayaller kurduğunuzu fazlasıyla gösteriyor.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim size. Geçmişe fazla takılmışsınız, kalmışsınız. Yani geçmişteki kişileri düşünme potansiyeli çok daha kuvvetli. Hani yeniye ve geleceğe odaklanmak yerine bu kartımız gösteriyor ki geçmişteki kişiler. Olur ya mesela tanıdığınız birilerinden bahsetmiş oluyoruz. Eski partner ya da eski arkadaşım benim hakkımda ne düşünüyor? Mesela bu soruların daha fazla olduğunu da gösteriyor. Şimdi buradaki enerjilerde bu kişinin size karşı düşünceleri, fikirleri bir kere olumlu yönde. Olumlu yönde ama hemen atağa kalkmamış bir etkide. Yani sizinle ilgili olumlu düşünceleri var. Olur ya mesela diyorsunuz ki partnerimle ilişki nasıl olacak veya partnerle ilişkide neler olabilir diye. Burada bir şey var, onu söyleyeyim. Kişinin evhamlı bir tarafı var. Hani başak etkisi deriz ya bizler. Burada da toprak elementi çıkmış. Başak etkisi ne yapar mesela hani astroloji bağlamında? Bir şey çok fazla düşünür, irdeler. Bu kişi de şu an onun irdelemesini yaşıyor. Diyor ki bu ilişki mesela uzun vadeli olur mu? Bakın toprak elementi uzun vadeli olur mu diye düşünüyor. Onunla beraber de kişi diyor ki mesela ben bu kişiye açılacağım ama bana karşılığında ne diyecek? Mesela evet mi diyecek, hayır mı diyecek? Siz tamam pozitif bir şekilde düşünüyorsunuz ama o kişi bilmiyor ki sizin pozitif düşündüğünüzü. O yüzden de biraz enerji kanalınızı açın. Özellikle dedim ya bugün spiritüel konular için güzel bir etki, meditasyonlar yapın, ritüeller, manifestler yapın diye hitap etmiştim ya az önceki yayınımda. İşte burada da sizleri bugün enerjisinde özellikle diyorum ki bu manifestleri bu kişiyi hani daha düşünme bazlı yaparsanız tabii ki olacaktır. Ama ben isim zikrederek çok yapma taraftarı değilim gerçi manifestleri. Onu da söyleyeyim sizlere. Çünkü isim zikrederek söylüyorsunuz ya ama o kişinin bize hayırlı mı hayırsız mı olduğunun tam bilincinde olamayabiliriz. Ben listeyi böyle sıralı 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 tutuyorum. Hatta bugün de story'de bir tane paylaşmıştım. Ona da bakabilirsiniz Instagram sayfamda. Mesela işte diyor ki 1.90 boyunda olsun, kaşı olsun, gözü olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye de böyle listeler sunuyorsunuz ya. O listeleri sunmaya devam edin. Orada bir şey yok. Yaradan ne diyor? Benden isteyin diyor, dileyin diyor. Ben diyor hani dilemekte istemekte bir problem yok. Ama orada da tabii ki hayırlısını dilemenizde de fayda var. İlla isim zikredince bazen de size olumsuz şeyler de yaşatabiliyor. O yüzden söyledim. Ama bu kişinin hani daha fazla etkileşimi bu ilişkinin olup olmayacağına yana biraz tereddütlerin olduğunu gösteriyor. Diyor ki olacak mı? Olmayacak mı? Uzun vadeli olur mu? Beni sever mi? Ya da bu ilişki randımanlı gider mi? Bunun fazla bir şekilde düşüncesinin ve fikrinin olduğunu gösteriyor. O yüzden de atına binememiş daha.
Atına binememiş, daha duruyor ve evhamlı bir şekilde bu ilişkinin olup olmayacağına dair planları, projeleri var. O yüzden de bunu biraz harekete geçirecek kişi sizsiniz, onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü bir de sonuç kartımız ne çıktı? Sonuç kartımız diyor ki burada ateş elementi harekete geçmek gerektiğine bahsediyor, değil mi? Buradaki hareket ama hemen sizin beklediğiniz zaman diliminde olmayabilir. Onu söyleyeyim. Bu çocuğun da enerjisinde fırsatların olacağını, ateş elementi, hareketliliğin olacağını gösteriyor ama hemencecik olmayabilir. Onu bir düşünmenizde fayda var. O yüzden de bu kişinin enerjisi sizi düşünme bazında ve yakında harekete geçeceğini gösteriyor. Yani siz hani eski partner geri dönecek mi diye soranlar olursa işte bunun daha dönüş yolunda olduğunu da gösteren bir açılım yaptık. Tabii ki bunları kolektife ve bilinç daha çok genel bir açılım olarak da hitap etmekte yarar var. Bir de şunu da söyleyeceğim sizlere. Burada koruyucu bir melek enerjisi var. Onu da söyleyeyim size. Koruyucu bir melek. Bu nedir? Yani ilişkinizi biraz daha olur da böyle hani eksiklikleri vardır. Onları bir düşünmenizde fayda var. Olur ya, sizde de hata olabilir. Sonuçta ilişki rayında gitmiyorsa ve bitiş noktasındaysa orada ne olur? Sizin diyeceğiniz şey, bende hata varsa ben onu düzelteyim. Hani orada o koruyucu meleğinizi çağırıp hatalarınızı öğrenip ondan sonrasında da onu daha aktif edebileceğiniz bir enerjiye doğru dönüşecek. Kişi sizinle ilgili olumlu düşüncelere sahip. Kişi sizinle ilgili artık atağa geçecek ve konuşmaya başlayacak. Ondan dolayı da beklemeye almak ve o seyirde de ilişkinin enerjisinde o gitgeller yaşamamak için, bir daha aynı hatalara, aynı kısır döngülere dönmemek için de size söyleyeceğim en güzel şey kendinizi bir şöyle ilişkiyi gözden geçirip bir muhasebe yapmanız. Bu çok daha faydalı. Hele de bugünün enerjisi diyorum ya, bugünün enerjisi çok daha faydalı bir etkide. Onun için bence bunu değerlendirmeye alırsanız çok da güzel olacaktır. Bir de size şunu da söyleyeyim. Buradaki etkide hani atağa geçme potansiyeli var. Ondan dolayı da kalbinizi açın siz. O kişi zaten gelip sizi arayacak, mesaj çekecek ya da işte yüz yüze gelecek bir şekilde sizin iletişime geçmek için atağa kalkan bir etki. Dediğim gibi hemen gerçekleşmeyebilir. Belki Venüs'ün retrosundan sonrasına da denk gelebilir bu enerji. Ondan dolayı biraz beklemeye alın kendinizi, rölantiye alın, kalbinizi açın. Ondan sonrasında o da tıpış tıpış geri gelsin ve sizinle ilgili o uzun vadeli düşüncelere de erişebilsin diye. Aklınızdaki kişi bugünün güzel de etkisiyle beraber olumlu düşüncelere sahip. Ondaki o hayıflanmayı, ondaki o hani kafasındaki karışıklığı bir önlemek gerekiyor. O yüzden dedim ki size kalbinizi açın. En güzel şey kalbinizi açacaksınız. Ondaki o kafa karışıklığı olan ne varsa onları bir o atabilmesini sağlayacaksınız. Böyle de çok daha güzel olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Size sevgilerimi sunuyorum. Bugünün güzel enerjisine güzel de kart dizilimimiz oldu.
Şifası bol olsun sizlere. Sevgiler, saygılar. Yarın görüşmek üzere.